S S K,
B A yumuşak G K U R, emekli sandığı emeklisine on iki aylık çift maaş. Başvurmayan bin pişman oluyor. Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, belirli şartları sağlayan emeklilere ve emekli yakınlarına çift maaş hakkı sunuyor. Bu avantaj pek çok kişi tarafından bilinmiyor.
S G K emeklilik
maaşlarını artırmak ve emeklilere daha fazla gelir sağlamak amacıyla belirli kriterleri dikkate alıyor. Bu kriterlere uygun olan emekliler normal emekli maaşlarına ek olarak ikinci bir maaş alma şansına sahip oluyor. Hatta bazı durumlarda üç maaş alma imkanı bile bulunuyor.
S G K'nın
sunmuş olduğu bu fırsatlardan yararlanmak için belirli şartları sağlamanız gerekiyor.
Özellikle vefat eden
sigortalının hak sahiplerine ölüm aylığı bağlanabilmesi için bazı koşullar aranıyor. Bu kriterlere uygun olan emekliler normal emekli maaşlarına ek olarak çeşitli şartlara bağlı olarak ikinci bir maaş alma imkanına sahip oluyor. Çift maaş imkanı. Sosyal güvenlik mevzuatına göre, bir sigortalı vefat ettiğinde, eşi ister çalışsın ister emekli olsun, ölüm maaşı alma hakkına sahiptir. Eşlerden birinin vefat ettiğinde sağ kalan eşe maaş bağlanır. Çalışmayan veya emekli olmayan eş, vefat eden eşinin maaşının yüzde yetmiş beşini alırken, çalışan veya emekli olan eş yüzde ellisini alır. Ayrıca, maaş alma şartlarını karşılayan çocuklar varsa, ödenecek para belli oranlarda paylaşılır. Maaş alma şartları. Vefat eden sigortalının hak sahiplerine ölüm aylığı bağlanabilmesi için belli şartlar bulunmaktadır. Bu şartlar şunlardır. En az bin sekiz yüz gün malullük, yaşlılık ve ölüm sigortaları primi bildirilmiş olmalı. S S K sigortalıları için, her türlü borçlanma süreleri hariç, en az beş yıldan beri sigortalı olunmalı ve toplam dokuz yüz gün malullük, yaşlılık ve ölüm sigortaları primi bildirilmiş olmalı. Aylık tutarları ve en düşük emekli aylığı. Vefat eden sigortalıların hak sahiplerine ödenecek aylık tutarı, hisseleri oranında hesaplanır.
Örneğin,
yüzde elli hisse oranı olan eşe en az üç T L yedi yüz elli kuruş, yüzde yetmiş beş hisse oranı olan eşe en az beş T L ödeme yapılır.
Emekli aylığı ve eşten
maaş alan bir kişiye alt sınır aylığı düzenlemesi kapsamında en az on bir T L iki yüz elli kuruş verilebilir.